Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fellah köftesi tarifi paylaşacağım. Eğer siz de benim gibi fellah köftesi yapmak istiyorsanız buyurun malzeme listesine geçelim. Gördüğünüz üzere ben masada malzemelerimi hazırladım. Listede gördüğünüz malzemeleri hazırlayarak siz de evinizde fellah köftesini videodaki yönergelere göre yapabilirsiniz. İşe bulgurumuzu demleyeceğimiz derin bir tencere veya kaba aktararak başlıyoruz. Sıcak suyumuzdan gördüğünüz gibi bardakla ölçerek 3 bardak bulgurumun üstüne ekliyorum. Ardından bu bulgurun iyice demlenmesi için kaşık yardımıyla karıştırarak üzerini streç filmle kapatıp yaklaşık 10 ila 15 dakika bulgurun demlenmesini bekleyeceğim. Bu süreçte streç filmi açmamanız önemli. Zaten streç film şeffaf bir ürün olduğu için üstünden bakarak da bulgurun suyunu tam çekip çekmediğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim bulgurum 14 dakika sonra tamamen suyunu çekmişti. Görebileceğiniz gibi şu an tencerede oldukça sert ve yapışmış bir kıvamda duruyor. Ben bunu bir kaşık yardımıyla topaklarını ayırmak için karıştırdıktan sonra üzerine irmiğimi ve ölçtüğüm unumu ekliyorum. Ardından tekrar tencerede karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyonumu da ekledikten sonra 2 kaşık domates salçası ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Ancak bu noktada kabım küçük geldiği için tenceremi değiştirmek ve daha büyük bir kaba aktarmak zorunda kalıyorum. Tenceremden yoğurma kabına aktardığım bulgur karışımıma yavaş yavaş masada daha önceden ılıttığım suyumu ilave ettim. Ardından 4 çay kaşığı kadar toz biber ilave ediyorum. Ben toz biberi biber salçasına alternatif olarak kullandım. Ama evimde var ve onu kullanmak istiyorum diyorsanız siz toz biber yerine 1 yemek kaşığı biber salçasını köfte malzemenize ekleyebilirsiniz. Bu aşamada köfte malzemenizi güzelce yoğurup karıştırmanız çok önemli. Ben bu noktada 2 çay kaşığı kalan tuzumu da ilave ettim. Ardından yoğurup şekil alacak hale gelmesi için ve şeklini koruması için son olarak 1 adet yumurtamı içine kırıyorum arkadaşlar. Yumurtamı da köfte malzememe yedirdikten sonra köftem şekillendirmeye hazır hale gelecek.
Şekillendirme işlemine başlamadan önce bir kaseye doldurduğum suyu yanıma alıyorum. Böylece köfte harcımın elime yapışmasını engelleyeceğim. Elimi ıslatarak ve köftelerimi daha muntazam şekillendirebileceğim. Köfte hamurumdan yaklaşık iri bir zeytin büyüklüğünde parçalar koparıp bunları elimde yuvarladıktan sonra serçe parmağımla köftenin ortasına bastırarak bir çukur oluşturuyorum. Ardından bunu bir kenara alıyorum. Şeklini daha iyi görebilmeniz için birkaç tane köfteyi bu şekilde hazırlıyorum. Ardından ben köftelerimi şekillendirme işlemi çok uzun süreceği için videonun bu noktasında kesip daha sonra size köftelerin bitmiş halini göstereceğim. Arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken bir diğer unsur, her köfteyi almadan önce hamurunuzdan parça koparmadan elinizi mutlaka ıslatmanız gerektiği. Yoksa hamur elinize yapışıyor ve birkaç köfte sonunda eliniz macun kıvamında bir hamurla kaplanmış olacaktır. İzlerken zor görünüyor olabilir ama bir süre sonra eliniz alıştığı için aynı anda iki köfteyi de yuvarlayabiliyorsunuz elinizde. Bu yüzden hiç gözünüz korkmasın. Birkaç köfteden sonra köftelerimi birbirine yapışmaması için içine un serptiğim bir tepsiye alarak şekillendirme işlemine devam ediyorum. Köftelerimi şekillendirirken bir yandan 2 litre suyumu bir tencerede kaynattım. Bunun içine 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip suyu tekrar bir taşım kaynatıyor ve içine köftelerimi bol suda pişecek şekilde birkaç parti şeklinde atıyorum.
Köftelerimi kontrollü şekilde pişirirken bir yandan daha önceden soymuş olduğum sarımsaklarımı ince ince doğruyorum. Ardından bu sarımsakları tencereye alıp üzerine yarım su bardağı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı domates salçam ve 1 su bardağı dolusu domates püremi de ilave ederek bu sosu pişireceğim. Ardından maydanozlarımı ince ince kıyıyorum. Fellah köftem pişince sosuyla karıştırdıktan sonra en son olarak üstüne bu maydanozları ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımı ocakta biraz öldürdükten sonra üzerine salçamı ve daha önceden hazırlamış olduğum domates püremi ilave ediyorum. Bu şekilde de birkaç dakika kaynatacağım. Sosum iyice birbiriyle özleşince bunu pişirdiğim fellah köftelerimin üzerine ilave edeceğim. Ben bu köfteyi yaparken 1,5 ölçü olarak yaptım. Biraz da buzlukta saklamak istiyorum. Yarısını buzdolabı poşetine alarak buzluğuma aktarıyorum. İstediğiniz zaman buzluktan çıkarıp aynı şekilde haşlayarak kullanabilirsiniz. Pişen köftelerimi sos tenceremin içine aktardım ve karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol soslu bir köfte oluyor. Ardından bunu derin bir kaseye aktarıp üstüne dediğim gibi maydanozunu ekleyeceğim. Deneyenlerin yorumlarını bekliyorum.